Bizim dua da geçmeyecek galiba.
İşareti Bakası.
Bakasetas geldi. Mümtaz Reis'in doğası da işte. Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok önemli, sevdiğim kardeşim, fanatik, deli fanatik Fenerbahçeli Cahit kardeşim. Valla evde kendi olduğu gibi olacak mı bakalım Mümtaz Reis'ten biraz çekiniyor. Baba çekinsin mi?
Yok çekinmesin canım.
Valla Kenan bugün gelemedi. Ee, özel sebeplerinden dolayı ama Cahit de bizim çocukluk kardeşimiz, arkadaşımız. İnşallah her Fenerbahçe maçında olacak. Ben bugün kadrajdan çıkıyorum arkadaşlar. İkisini bırakacağım. Ee, inşallah güzel video olur.
Vallahi ümit ediyorum ki kazanacağız. Hani Fener de bir iyi bir kötü oynuyor. Kötü oynarsak da inşallah Galatasaray şansı olur.
Ne diyorsun baba?
Ben beraberlikten yanayım.
Evet Mümtaz Reis beraberlik diyor.
Ben beraberlikten yanayım bugün.
Ne? Trabzonspor geldi etkili.
Nwakaeme, Canini koştu.
Geliyor mu?
Canini şimdi orta yerden gol pozisyonu.
Aha koydu.
Aa!
Yapma!
Aa!
Son anda müdahale. Novak geldi.
Trabzonspor'un ilk etkili hata dakika 2.
Novak.
En az 3-4 gol olur bu maçta.
Ferdi.
Lan.
Ceza sahası sekti Valencia geldi yerde.
Penaltı mı?
Gol! Gol be gol!
Gol! Fenerbahçe attı.
Geldi.
Mümtaz Reis şokta.
Gol!
Trabzonspor şokta. Fenerbahçe 1-0 önde.
Yine hızlı başlangıç bu kez Fenerbahçe'den.
Oğlum bizim adama çarpacak sandım.
Rossi.
Vallahi güzel gol ha tam köşeye attı.
Aynen.
Ardından Fenerbahçe hücuma çıktı.
3-5 tane de atarız biz ya.
Rossi gol attı.
Tamam.
Bir kez daha Edgar.
Dakika 15 ne diyorsun şu anda oynanan oyun nasıl?
Gervinho.
Trabzon iyi oynamıyor mu?
Anthony Nwakaeme.
Fener iyi oynadığı için.
Crespo. Şimdi yerden Gervinho.
Fenerbahçe iyi oynadığı için Mümtaz Reis'in sesi çıkmıyor.
İyi döndü Gervinho.
E, Mümtaz Reis pusuda arkadaşlar.
Denswil.
Trabzon'un golüyle kendisi gerçek Mümtaz'ı göreceksiniz.
Bakasetas. Berat.
Fenerbahçe 10 kişi kalınca kötü oynadı.
Evet arkadaşlar Galatasaray videosunun editini yaparken öbür telefondan diğer telefondan çekimi yine yapmamış.
Yerden Peres'e pas. Perez, Atilla Szalai.
Yani Fenerbahçe'nin kırmızı kart pozisyonunu ve Trabzon'un gol pozisyonunu çekmemiş veremeyeceğiz.
Kim Min-jae kırmızı kart gördü.
E arkadaşın
Fenerbahçe şu anda 10 kişi.
Ya bizim şanssızlığımız.
arkadaşın üzülmesin diye herhalde.
Valencia tek başına mücadele etti, kazandı.
Fenerli üzülmesin diye çekmemiş.
Vallahi Cahit bir tepkiler verdi arkadaşlar.
Faul buluyor.
Çok güzel
Ay.
Enner Valencia.
çok güzel bir tepki vardı. Vallahi bütün moralim böyle bozuluyor ya.
Ya işte a- arkadaşın üzülmesin diye telefon bile çekmemiş.
Şu anda skor tam senin izlediğin gibi bakıyorum Mümtaz Reis.
Abdülkadir. Nwakaeme.
Ama buradan Trabzon'u alır gibime geliyor ha.
Denswil.
Almasın.
Bakasetas.
Bir anda oyun Trabzon'a döndü bak Fener'deyken görüyor musun?
Berat. Denswil geliyor.
Hemen dönüverdi.
Denswil.
Yoksa o ana kadar Fener oynuyordu, Trabzon seyrediyordu.
Nwakaeme. Anthony Nwakaeme. Valencia'da geride.
Vallahi ciddi söylüyorum.
Paslı hata. Rosen Altay.
Şimdi üflüyorum Fener'in kalesini.
Nwakaeme takip etti. Hücumda gol için gelen savunmacılar da yerde.
Üfleme yapıyorum, onun için gol yemiyorlar.
Uzun Denswil savunma bir müdahale Crespo ardından Szalai.
Böyle bitecek. Böyle bir bir bitecek.
Sonrasında Valencia dışarıya.
Kardeş kardeş.
Allah, üfledim diyorum kaleyi. Sen dalga mı geçiyorsun ya? Sen inanmıyor musun bana ya? Kaleyi üfledim ben. Gol gol olmayacak.
Allah Allah.
Evet.
Geldi Fenerbahçe.
Fenerbahçeli evlatlarım.
Kaçan pozisyon şansı Artur
Beni düşman görüyordunuz ama sizin kaleyi koruyorum. Bak üflüyorum. Eli ayağa bağlandı adamın.
Hugo dokundu. Crespo kafayla.
Vallahi arkadaşlar güzel maç oluyor da şu tepki videosunu kaçırdık ya ona üzülüyorum.
İlk yarı sonunda skor 1-1.
Cahit yemin ediyorum bir tepki vermişti.
Trabzonspor 1, Fenerbahçe 1.
Kırmızı kart pozisyonuna sonra Trabzon'un golüne.
İlk yarının sonucu. Rossi gol attı. Yine sezonun iplerini kaybettiren bir futbolda erken gelen goller.
Şanssızlık ya. Onun dışında maç güzel gidiyor. İkinci yarı inşallah güzel, daha güzel olur.
Fenerli totem yapacakmış. Totem değil ne yaparsanız yapın berabere bitecek bu maç.
Bruno Peres.
Ne totemi?
Öyle diyor işte ne totem bilmiyorum.
Abdülkadir Ömür.
Totem yapıyor bak.
Berat.
Formayı çıkardım geldim.
Ay bu Fenerli totem yaptı ve formayı çıkarttı.
Şimdi bu iş bitti. Çözdük çözdük. Çözdük.
Ne, ne yaptın Cahit sen şimdi?
Nwakaeme devam ediyor Spor'da.
Totem yaptım.
Totem yapmış ama be, berabere bitecek bu maç.
Yere mi otursam ne yapsam nasıl yap?
Ne yaparsanız yapın.
Şöyle oturayım.
Yap yap ne totem yapıyorsan yap. Sen hep totem yaptığın zaman dönüyor mu maç kanka?
Dönüyor.
Vardı.
Yok canım bu,
Nwakaeme.
Bizim Batuhan'a sor sen.
bu maç berabere.
Bakasetas.
Orta sahada böyle döndürün topu boyuna.
İçime doğanı söylüyorum.
Bakasetas.
Fenerbahçe totemi işe yaramayacak.
Vitor Hugo.
Bu maç 3-1 Trabzonspor yenecek diyorum.
Yok canım ya.
Tövbe lan tövbe lan şimdi. Oraya küfür ettirme burada.
Yok canım almasın almasın. Trabzon, Trabzon da almasın.
Andersen Trondsen hale geldi.
Baba Emre Belözoğlu hakkında dün bir şey söylemiştin.
Trabzonspor'da yaşanan sakatlıklar sonrası oyun kurgusu da
Ne diyorsun Emre Belözoğlu?
Aa, ben Emre Belözoğlu'na çok kızıyorum.
değişkenlik gösterebilir.
Nankör. Galatasaray'ın nankörlük etti diye kızıyorum. Futbolculuğu iyidir ama ben bu Alman Kuntz mudur ne karın ağrısı.
Şimdi yerden Bakasetas.
Beşiktaş'ın onu getireceğime ben Emre'yi getiririm.
Milli takım başına.
Tabii tabii getiririm canım tabii.
Yorum işte böyle olur.
Ko Kon, Kuntz'tan daha tecrübeli bana göre Emre.
Vitor Hugo.
Aynen. Ve Başakşehir'de tırmandıracak yani.
Kuntz kim ya? Elin yabancısını niye getireyim milli takım başına koyayım kardeşim?
Edgar
İkiz.
Emre'yi koyardım. Vallahi koyardım Emre'yi ya.
Aynen.
Ben Emre'yi sevmiyorum bak kızdığım halde. Ama yok. O, bilgisi, futbol bilgisi Kuntz'tan fazladır
Djaniny. Djaniny.
Adam
bunlar.
Sen totemi beraberlik için mi yaptın, kazanmak için mi?
kazanmak için tabii ki.
Yok canım. Ters tepecek. Ters tepecek, beraber, berabere olacak.
Berat. Gervinho'ya baktı.
Donsuz izlerim o zaman.
He, yani
Ona doğru Filip Novak kafayla. Şimdi Crespo içeriye doğru kafa Szalai.
O siktir.
Uğurcan topun sahibi. Eliyle ardından Gervinho.
Adam bir pas attı. Hem kırmızı kart yedirtti hem gol oldu.
Aynen. O ya penaltı gibi oldu ya.
Edgar.
Hem gol hem penaltı.
Valencia ayakta kaldı ısrarlı Edgar yerde.
Penaltı olmadı ama hem gol hem penaltı gibi oldu.
Dorukhan serbest vuruşu.
Fener oynuyordu, Trabzon seyrediyordu canım Allah Allah.
Ama aynı golü bir kere daha yemişti. Altay.
Altay değil mi?
Aynen. Abi
Bak ama şimdi Altay'da kabahat var ama barajda da kabahat var.
Serdar Dursun kulübeye doğru geldi Fenerbahçe'de.
Hem Altay atıyorsun alttan top geçiyor. O zaman ne Altay atıyorsun?
Oğlum görmüyor böyle durmuş.
Yusuf şık hareketler.
Böyle yatsana.
Yusuf Sarı yarı çağırıyor.
Ama hakem yapıyor bunu böyle.
İkisine de sarı kart şimdi bak bak.
Bak hakem yapıyor bunu böyle.
Şimdi gel diyor bak gel diyor bak. Gel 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 diyor. Aşırt aşırt ikisine de.
11 kişi olsaydık alırdık ama biz bu maçı.
Yusuf Sarı.
E o tabii o farklıydı demin. Çünkü o ana kadar Fener oynuyordu, Trabzon seyrediyordu.
Anastasios Bakasetas.
Harbi öyle.
Abdülkadir Bakasetas.
Yani Trabzon oyun falan oynamıyordu. Denge bozuldu. Ay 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 ay.
Vitor Hugo. Trondsen. Pas.
Şöyle bitsin de şöyle bir şey oynayayım böyle hamsi havası.
Edgar.
Oo.
Böyle biterse kaç oldu?
Dorukhan.
80 mi oldu? Kaç? 85 mi? Kaç o?
63.
Yaptı kafa. Direkten döndü.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Müdahale. Marcel Tisserand.
Gerizekalı. Mal mal topa bakıyor ya.
Marcel Tisserand
Hayvan gibi be.
Bak.
Djaniny'nin şimdi pas. Crespo. Serdar'a Altay.
Ben büyü yapmadım ki ya Allah Allah.
Sonrasında Szalai.
Ben büyü mü yaptım?
Sağlık ekibi tarafından.
Ben, ben anlamam büyüden. Ben üfürdüm. Dua edip üfürdüm. Koruyucu. Ben büyüden büyüden anlamam. Ondan sonra adımızı çıkarırlar büyücü diye.
Şu anda
Büyücü Mümtaz Reis.
İrfan Can'a da büyü yapmış galiba Göztepe maçında.
Amanın. Amanın.
Aynen aynen. İrfan Can.
Öyle büyüyle büyüyle işim olmaz benim.
Az önceki pozisyonda yeşil açılardan görüntüye geliyor. Attı Cornelius döndü. Kor
Cornelius geldi penaltı mı? Verdi mi?
Devam diyor. Devam diyor.
Korner dedi.
Yok yok bir şey yok orada.
Köşe gönderini gösteriyor. Karar devam.
yok, yok hiçbir şey yok.
Cornelius'un itirazı var. Sakin diyor.
Bir dakika.
Pozisyon bu.
Baba penaltı. Yüzde yüz penaltı. Anam anam anam. <laughs> verdi yüzde yüz penaltı verdi.
Abo.
Evet Cahit ne diyorsun yorumunu alalım kardeşim.
Ay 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 kuyruklu penaltı.
Şu anda
Diyor.
Ya yok bu oğlum yüzde yüz penaltı.
Bakın şimdi bak. Bakın şimdi bak bir penaltı var. Bak bir penaltı var. Bir de kuyruklu penaltı var.
Sağlık ekipleri fazla mesaide bugün.
Bu kuyruklu penaltı.
İşte Cornelius
Kuyruğu var böyle.
Buradan evet buradan şimdi seni görelim. Bir Doğan'la acaba buradan döner mi? Evet Fenerbahçeli evlatları.
Aa. Ay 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 ay.
Mümtaz Reis'in Fenerbahçeli evlatları. Yapar mı bir kıyak Mümtaz Reis?
Ama dön ama dönerse Fenerlerden kıyağı beklerim valla. Öyle öyle haybeden yok o.
Tamam sen bir seferlik yap
Aa.
Kazanılan penaltının ardından Cornelius
yorumlarda yorumlarda o kıyağı görürsün.
Aa.
İçinden geliyorsa yap bir kıyak Fenerlere.
Tabii yapıyorum zaten.
şu anda Bakasetas orada Luis Gustavo'yla
Üflüyorum. Kaleyi üflüyorum.
Tamam şimdi bir güzel bir dua alalım baba senden.
konuşuyorlar.
Bizim dua da geçmeyecek galiba.
İşareti Bakasetas
Bakasetas geldi. Mümtaz Reis'in duası da işlemiyor.
Nereye koşuyor?
Baksana herifler tribünlere koydu.
Trabzon'da tribünler yıkılıyor.
<laughs> Tribünlere çıktılar herifler.
Dakika
Tribünler aşağı iniyor.
Vay anasını.
Trabzonspor 2 fenerbahçe 1.
Bu, bu futbolun harbi adaleti yok.
Taraftarlar da koşuyor. Herkes tribünde.
Vallahi yok. Fener oynuyordu, Trabzon seyrediyordu.
Her maçta Bakasetas'ın golleri var.
Oradan bu hale geldi ya. Bu futbolda adalet diye bir şey yok. Vallahi yok.
Ne diyorsun Cahit? Yorumunu alalım. Bir dakika şimdi dur bir kendine
Trabzonspor'da
Ne desin ya adamı kendine gelemedi adam.
gel. Şokta.
Adam şokta.
Frikikler atıyor.
Allah Allah. Şuraya bak ne seviniyor herifler.
Penaltıdan atıyor. Deplasmanda atıyor. İçeride atıyor.
Sevince bak.
Ardından taraftar da koşuyor.
Anasını sikeyim ne diyeyim.
Tabii haklısın ya. Ben de olsam kızarım yani harbiden.
Bakasetas.
Bak bir de bizden oyuncuya sarı kart verdi herhalde.
Trabzonspor'un bu sezonki çilingiri.
Verdi ya. Hadi oğlum bir tane daha siz atın ya. Aa, altında mı kalacaksınız onun? Geçin bir tane iki iki bitsin.
Sizin ben ananızı sikeyim ben
Üçüncü gole geliyor.
Abo.
orospu
Abdülkadir
Üç mü geldi?
çocukları.
verdi.
Üç mü geldi?
Cornelius Altay.
Aa, aa,
Dönen top.
Üç mü geldi?
aa, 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 aa.
Ve üç geldi. Üç geldi.
Böyle şey görmedim. Aman bu böyle futbol yok.
Yusuf Oydan sevinci. Savunma müdahalesine çalıştı.
Vay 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 vay.
Luis Gustavo'nun da top ağlara gitti.
Amanın bu.
Trabzonspor
<laughs> Ay bu sefer de Kanarya'nın tüylerini yoldular.
gollerle 3-1 yapıyor.
Ay dün kartalı yoldular. Bugün de Kanarya'yı yoldular.
Arka arkaya goller.
<laughs> ya bana bak biraz da bize bırakın Cimbom'a ya.
Önce Bakasetas penaltı düşüyor.
Ulan tüy kalmadı Kanarya'da. Kanarya'da tüy kalmadı.
Luis Gustavo'nun son müdahalesi kale önünde
Cahit burada mısın Cahit? Sen...
Çocuk ne yapsın da?
gönderisi ağlarla buluşuyor.
Hayır totem bile yaptı. Totemi ters tepti.
Gustavo
Küpa, küpa, küpa. Küpamızı verin. Hadi güle güle size.
Evet arkadaşlar.
Amanın bu.
Yaptığım kara büyüyle Trabzonspor 3-1 dedim.
Ay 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 ay.
3-1 oldu. Şimdi aklıma geldi unutmuştum.
Ulan büyücülerin arasında kaldım ben.
Abi ben ağacını
3-1 dedim. Ben acaba şey mi yapsam ya?
Serdar, Luis Gustavo,
İddia mı oynasam? Ben de mi başlasam acaba?
Nazım Sangare geliyor.
Sosa,
Nazım Sangare. Dört lira geliyor ya.
Abdülkadir,
Demeyin yapmayın ya.
Çay, 90 artı 6.
Oğlum arkadaşlar şu videoda biraz bir takip edin Cahit'i.
Son duraklama dakikasına doğru gidiyoruz.
Neyin triplerinde öldü burada şok oldu ya.
Trabzonspor 3-1 önde.
Abo. Vay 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 vay.
Öldü çocuk.
Ay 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 ay. Pereira. Ne oldu senin üçlü defansın ha?
Nazım, Sosa dokundu. Serdar, Jose Sosa, Sosa.
Oydular üçlü defansı. Horon oynuyorlar Trabzonlulara bakın. Amanın bu. Ay.
Ha yeni kendine geliyor Cahit. Ana neler yapıyorlar bak bak
Abu ne yapıyor baba
Allah
bak.
harekete bak. Aba baba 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 baba.
Ne yapıyorlar onlar?
ya kapat kapat ya kapat.
Kanarya'yı yolduk diyorlar.
Ne yapıyorlar onlar? Anam bir dakika.
Kanarya'yı yolduk diyorlar. Ne diyecekler ya?
Bir dakika.
Bazı anlar vardır.
Tüy kalmadı Kanarya'da. Bak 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 bak.
Anlatırken biraz durmak susmak lazım.
Ana hareketlere bak.
Ne yapıyorlar bunlar şimdi?
O anlardan biri.
Vay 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 vay. Tüy. Hareket.
Üçlü çektiriyorlar.
Üçlü çekiyorlar. Vay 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 vay.
Bak sevince bak sevince.
Tabii canım.
Evet yorum sende Cahit ne diyorsun?
3 atacağımız maçta 3 yedik.
Trabzon'da oyuncular
Hani futbolun hatası
Vallahi.
orta noktada.
olmaz. İşte bir anda dönebiliyor böyle maç ama bizim içimizdeki Fener sevdası bitmez.
Hiç beklemiyordum böyle Kanarya'nın tüylerini yoluncanı bu gece.
Neyse.
Hiç beklemiyordum ben de. Bir anda şok oldum. Yoldular. İki kanat da gitti.
Hoşuna gitmiş ki baba.
Tabii ya gitti. Gitmez mi canım?
Mümtaz Reis beraberlik diyordu. Büyü yaptı ama kara büyüyle bozdum arkadaşlar. İnşallah güzel video olmuştur. Cahit Fenerbahçelilerden Fenerbahçelilerden bol yorum gelsin mi?
Anasını sikeyim bu gol yenir mi ya? Allah aşkına ya. Bu gol yenir mi ya?
Bol, bol yorum ve like gelsin mi Fenerbahçelilerden?
Fenerbahçeli arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, büyüklerim. Bol bol beğeniniz, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bekliyoruz işte. Bekliyoruz yani sadece.
İnşallah güzel video olmuştur arkadaşlar. Hayırlı akşamlar herkese. <laughs> O daha sindiremedi, daha yeni sindiriyor.
Adam.